Merhaba arkadaşlar, PRF yayınlarının 11. denemesiyle birlikteyiz. Genel deneme 11. Evet, fen denemeleri. Başlayalım bakalım. Birinci sorudayız. Dünyanın kendi etrafında dönme ekseni güneş etrafında dolandığı düzleme dik değildir. Bu nedenle aynı bölgeye farklı günlerin aynı saatlerinde farklı açılarıyla düşen güneş ışınlarının ısıtma etkisi de farklı oluyor. Aynı anda dünyanın farklı bölgelerinde farklı mevsimler yaşanabiliyor. Arkadaşlar bu zaten bildiğimiz bir bilgi. Burada ekstradan bize hiçbir şey katmadı şu anda soru. Murat kış mevsiminin yaşandığı bir yerde uçağına binmiş. Murat Bey diyeceğiz o zaman. Bakayım, ha uçağa binmiş diyor. Uçağına diyor okudum. Uçağın indiği yerde yaz mevsiminin yaşandığını görüyor. Tamam. Yani kıştan binmiş yaza inecek. Buna göre Murat'ın uçak seyahati dünyanın yörüngesi üzerindeki konumlarında verilen şekillerden hangisi olabilir diyor. Arkadaşlar burada 21 Haziran'dır K şeklinde. 21 Haziran'da güney yarımkürede kış vardır. Orada bize gelmiş, yani kuzey yarımküreye gelmiş. Burada kıştan yaza gelmiş, K olur. Yine aynı şekilde M'ye baktığımız zaman burada da güney yarımkürede yaz var. Bizde kış var. Burada da kıştan yaza doğru gitmiş. Ok yönüne bakarsanız kuzey yarımküreden güney yarımküreye geçmiş. M de olur. Bunlar zaten bahar ayları. Hiç bakmaya gerek yok. O zaman cevabımız K ve M olacak. Yani Ceyhan. İkinci sorudayız. Bezelyelerde sarı renkli ve yeşil renkli olmak üzere iki farklı tohum çeşidi vardır diyor. Bunları biliyoruz zaten. Fenotip çeşidi olarak %75 sarı, %25 yeşil. Arkadaşlar bunu artık ezbere biliyoruz. Büyük A küçük A ile büyük A küçük A çaprazlanırsa %75 ihtimalle sarı, %25 ihtimalle küçük A küçük A, yani homozigot çekinik. Bakın burada da genotip çeşidini vermiş. Evet, çaprazladığımız adam bunlar olacak. O zaman cevabımız Bursa çıkacak. Üçüncü sorudayız. Bir basınç sorusu. <clears throat> Bir basınç ölçer koymuşlar tabana. İlk durumda bakın basınç cisim hiç yokken basınç 2P'ymiş. O zaman buna göre hangileri doğrudur? Suyun kap tabanına uyguladığı basınç 2P'dir. Evet, daha hiç kimse yokken su tek başına 2P'yi uygulamış. Doğru. Şimdi bakın arkadaşlar, bir tane cisim koymuşlar. Bir basınç artmış. 2'den 3'e çıkmış tabandaki toplam basınç. Bir tane daha koymuşlar, bir tane daha basınç artmış. Bir tane daha koymuşlar, bir tane daha basınç artmış. Yani cisimler kap tabanında eşit basınç artışına neden olmuşlar. Doğru. Demek ki ağırlıkları da aynı. Buradan bunu da çıkarabiliriz. Su basıncı aynen iletmiştir. Evet. Sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı her yönde ve eşit büyüklükte iletir. Pascal prensibinin temeli buydu zaten.
Dördüncü sorudayız. Dünyamızı saran gaz kütlesi yeryüzüne ve canlılara basınç uyguluyor. Bu basıncı atmosfer basıncı da diyoruz. Yükseklere çıkıldıkça da atmosfer basıncı azalır. Çok katlı bir binanın en üst katında yaşayan Mert, şişirdiği bir çocuk balonuna ip ile bir silgi bağlayarak balkondan serbest bırakıyor ve yere düşüşünü seyrediyor. Balon yere düşerken ne olur? Arkadaşlar bakın bunu daha önceden de çizmiştik. Yükseklerde balon üstündeki basınç azdı. O yüzden içindeki basınç da azdı ve bu yüzden şişiyor şişiyor ve patlıyordu. Alçaklara doğru indikçe balonun üstüne etki eden basınç artıyor. Bu yüzden hacmi küçülüyor. Yani kapladığı yer küçülüyor. İçerideki basınç da artıyor bu yüzden. Ama patlamıyor. Patlamasının sebebi içerideki basıncın iyice azalması, dışarıdaki basıncın da azalması. Bu yüzden de balonun esnemesi. Bu aynı şekilde suya girdiği zaman da üstündeki basınç artıyordu. Onu da hatırlayalım. Şöyle bir grafik anlatıyordum. Neyse devam edelim. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Balonun ağırlığı artar. Arkadaşlar bu yanlış bir cevap. Cevap anahtarı bunu C kabul etmişti yanlış hatırlamıyorsam ama burada balonun ağırlığının artması da yanlış bir cevap. Balon yukarı ya da aşağı gittiği zaman aslında şöyle bir şey var. 7. sınıfta öğrendiğiniz bir olay vardı. Dünyanın yer çekimine bağlıdır bu ağırlık ve balon yere doğru indikçe yerin merkezine yaklaştığı için, yani kütlesi değişmiyor ama otomatikman yere doğru yaklaştığı için G yer çekimi ivmesi artacak ve balonun ağırlığı da artacak diyeceğiz. Ama bu bizim böyle ölçebileceğimiz kadar büyük bir şey değil arkadaşlar. Ölçülemeyecek kadar küçük. O yüzden bunu burada işin içine katması gerçekten yanlış olur tabii ki. Burada ne olarak düşünmüş onu da söyleyeyim. Balona silgi bağladığı zaman ağırlığı artıyor mu? O manada düşünüp bunu doğru kabul etmiş ama bu LGS'de çıksa iptal olur. Böyle bir soru. Silgi bağladığı için balon artar diye kabul etmiş burada. Haberiniz olsun. Yoksa A da yanlış. Yine de devam edelim. Balonun hacmi küçülür diyor. Arkadaşlar balonun hacmi aşağı doğru indikçe küçülür, doğru. Balona etki eden atmosfer basıncı artması sonucunda hayır. Balon yavaş yavaş silgiyle birlikte aşağıya iniyormuş ağırlaştığı için. O yüzden balonun ağırlığı artarı kabul ettik açıkçası. Silgiyle birlikte aşağıya doğru inerken ne oluyor? Üstüne etki eden basınç artıyor. Basıncın artması sonucunda, evet buraya kadar doğruymuş. Balona etki eden atmosfer basıncı arttı. Sonucunda balonun iç basıncı da arttı. Tabii içeride siz olsanız siz de sıkıştığınız için daha çok dışarıya doğru bir baskı uygularsınız. Evet, iç basıncı da arttı ama balon patlamaz. Arkadaşlar balon basınç arttığı için patlamaz. Aksine yukarıya doğru çıkınca basınç azaldığı için, çok esnediği için esneklik artık bir yere kadar olur. O yüzden patlar. O yüzden bu yanlış. Balon aşağı doğru indikçe üstündeki basınç arttığı için patlamaz arkadaşlar. Aman dikkat edin lütfen.
Balon yukarıya doğru çıktıkça üstüne etki eden basınç azalıyor. İçerideki basınç da azalıyor. Balon genişliyor, genişliyor, genişliyor. Esnekliğin sınırından sonra patlıyor. O yüzden cevabımız Ceyhan. Patlar demiş. Hayır, patlamaz yere inerken. Balonu etki eden atmosfer basıncı sürekli artmıştır. Evet, bu da doğru. Tekrar ediyorum. Silgi bağlandığı için balon ağırlaştı. O yüzden aşağı iniyor diye bu balon ağırlığı artarı kabul ettik. Yoksa A diyenler de bence doğru. Evet, cevap anahtarı Ceyhan demiş. Geçiyoruz. Beşinci sorudayız. Hangi görselde kaldıraçların çalışma prensibine göre tasarlanmış bölümler bulunur? Arkadaşlar kapak kaldıraçı kaldıraçtır. Yani bunu nasıl söyleyelim ki? Açacak kaldıraçtır. Tırnak makası kaldıraç. Kağıt delme aleti de yine kaldıraç. Üçü de kaldıraç. Altıncı sorudayız. Türkiye'nin iklim haritasını vermişler. Bakın şu üst kısımda Karadeniz iklimi var. Ben de çok iyi bilmem gerçi burada bunu ama üst kısım Karadeniz iklimi. Şurası karasal iklim. Burası da Akdeniz iklimi. Yani o kadarını da biliyoruz. Zaten çok bilmenize gerek yok. Biz sonuçta coğrafya çözmüyoruz. Bu bir fen sorusu. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? İzmir ve Ankara'nın iklimleri farklıdır. Bakayım, burası mavi, burası başka bir renk. Evet, yani farklı. Doğru. Antalya'nın iklimi Antalya'ya daha yakın olan Ankara'nın iklimine benzer. İstanbul'un iklimine benzemez. Arkadaşlar şimdi bir kere İstanbul'la Antalya'nın farkındaysanız şu alt kısımlarını birbirine benziyor. Bir ikincisi burası daha yakın diye burayı seçecek de değilim. Yani farklı renk göstermiş. Ankara'ya hiç benzemiyor açıkçası. O zaman bu gitti. İstanbul'un iklimi hem İzmir'in iklimi ile hem de Samsun'un iklimiyle benzerlik gösterir. Bakalım. İstanbul'da bakın iki tane iklim var. Bir bu mavi olan, bir de bu öbür taraftaki Karadeniz iklimi. Samsun'daki de var, alttaki de var. O zaman iki iklimi de burada uç noktalarda görebiliyoruz. Evet, bu da doğru. O zaman cevabımız 1 ve 3'ten Ceyhan oldu. 7. sorudayız. Kutu içinde verilen deneylerde elektriklenmenin etki mi yoksa dokunma ile olma durumunu hatasız olarak değerlendiren bir öğrenci hangi çıkışa ulaşır? Bakalım. Topuzuna yüklü bir cisim dokunan, dokunma ile devam ediyorum. Anahtar kapatıldığında topraklamada da toprağa dokunması lazım arkadaşlar. Anahtar bu yüzden kapatılıyor. O zaman bu da dokunma ile. O zaman cevabımız 4 numara oldu direkt. Dokunma dokunma dedik gittik. 5. sorudayız. Buna göre hangi öğrencinin söylediği uygulama enerji tasarrufu sağlamaz? Yukarı okumaya gerek bile yok. Apartmanların merdivenlerindeki boşluklara harekete duyarlı lambalar enerji tasarrufu sağlar. Gerektiği kadar enerji tüketmek tasarruf sağlar. Verimi yüksek elektrikli cihazlar A+++ kullanmak evet tasarruf sağlar. Elektrik enerjisi üretiminde doğalgaz yerine kömür kullanırsan arkadaşlar Yani fark eden bir şey yok sonuç olarak. Hatta doğalgaz yerine kömür kullanırsan doğayı daha da çok kirletirsin. Enerji tasarrufuyla da alakası yok ayrıca. 9. sorudayız. Evet, ipek kumaşa sürtülen cam artı plastik eksi yün kumaşa biliyoruz bunları. Tozlanan oyuncak balonunun tişörtüne sürten Ahmet. Ay, balonu tişörtüne sürttüyse eksiyle yüklendi balon. Ahmet'in balonu eksiyle yüklendi. Bitti. Selin Hanım'ın kullandığı ipek kumaş eksiyle yüklenmiştir diyor. Arkadaşlar biliyoruz, hemen şuradan devam edelim. İpeksi, ipeksi, ipek de eksi, tamam. Monitörün camı cam artı, bu da tamam. Arkadaşlar bakın. Yani yukarıya okumadan da balon eksi, yün kumaş artı, ipeksi cam artı, bitti. 10. sorudayız. Bir öğrenci aşağıdaki görseldeki düzenekleri hazırlamış ve bu ortamlarda yeterince süre tutmuş. Deney sonunda düzenekler arasında nasıl farklılıklar oluştuğu söylenebilir. Eğer bu adam aydınlık ortamda tutulan birincisi fotosentez yapıyor ki ikincisi yapamıyor. Garanti yapamıyor çünkü ışık yok. Birincisi fotosentez yapıyorsa o zaman fanus içerisindeki oksijen oranı daha fazla olur bir de. Karbondioksit oranı da 2'de garanti fazla olacak. Bitkilerin sahip olduğu ağırlık fotosentez yapan büyür, gelişir. O ağaç çiçek olur, ağaç olur belki. Ama bu adam belki de solar yavaş yavaş. Bu da tamam. Sahip olduğu ağırlık birdekinin daha fazla olur. O zaman hepsi farklı. 11. sorudayız. Dişli çark, makara, çok yuvarlak olarak göstermemiş ama bunun içinde makara var. Bu dış kısmı. Bu da çıkrık. Evet, çeviriyorsunuz. Büyük bir yuvarlak çeviriyorsunuz. Burada içeride küçük bir yuvarlak dönüyor ve musluğu açıyor, size su sağlıyor. O yüzden cevabımız Bursa. Çok güzel bir çıkrık örneği olmuş. 12. sorudayız. Adaptasyonla ilgili bilgi vermiş. Penguen ve kutup ayısı koymuş. Ne olabilir? Deri altında ısı yalıtımını sağlayan yağ dokusu var. Güzel. Kutup ayısı, onda da aynı şekilde deri altında yağ dokusu var. Niye bunların deri altlarında yağ dokusu var? Çünkü kutuplar soğuk oluyor arkadaşlar. Kutuplar soğuk olduğu için bunlar da yağ tabakasını kalın tutuyorlar ki o yüzden ölmesinler, yaşama şanslarını arttırsın. Aynı ekosistemde yaşayan farklı tür canlılar aynı adaptasyonlara sahiptir. 13. sorudayız. Yukarıdaki parçadan GDO uygulaması ile ilgili hangi yorum çıkartılabilir? Arkadaşlar şimdi bir tüyo göstereceğim. Bu tarz sorularda GDO'nun tamamen faydalı olduğu ya da tamamen zararlı olduğundan bahsetmez. Haberiniz olsun. Yani şimdi okuyacağım tabii ki ama Canlılara etkisi zamanla anlaşılacak. Bu çıkarılabilir. Tüm bitkilere uygulanması çevrenin korunmasına yardımcı. Bu da yanlış zaten. Hiç açıkçası burada şıkları okuyarak tüm bitkileri uygulanırsa GDO çevre korunur diye bir şey yok. Doğal olmak daha faydalı bir şeydir. Yani burada direkt cevap Ceyhan çıkıyor ama ben yine de sizin için en azından şu ikinci kısmı bir okuyayım. GDO bu arada genetiği değiştirilmiş organizma, yani canlı demek. Genetiklerini değiştiriyorlar biliyorsunuz canlıların, bitkilerin özellikle ve bu sayede işte daha fazla meyve üretiyorlar ama işte meyveler garip grup oluyor, tatları gidiyor. Ne bileyim işte bazıları kanserojen olabiliyor. Genetiği değiştirilmiş bitkilerin ekili olduğu alanlardan GDO'lu bitki polenleri rüzgar, yağmur, kuşlar, arılar ve taşıyıcı böcekler tarafından organik ve normal tarımın yapıldığı alanlara taşınmakta ve buradaki bitkilerin DNA'sını kirletmekteymiş. Araştırmacılar genetik kirliliğin kontrol edilemeyeceğini çünkü GDO'lu bitkilerin çoğalma, göç etme, mutasyona uğrama durumlarında olduğunu söylüyor. Örneğin GDO'lu mısırların polenleri bazı kelebekleri zehirlemiş. Yani şimdi iyi yanları da var. İşte ne bileyim çok fazla besleyici gıdalar üretebildiği demiş bakın burada da. İyi yanları da var. Ekonomik değeri yüksek olan ürünleri GDO yapıp çok üretiyorlar. İşte ama gelin görün ki arkadaşlar kötü yanları da var. Canlılara etkisi zamanla anlaşılacak. Şu anda aslında şöyle söyleyeyim, çok kabul görmese de Dünya Sağlık Örgütü'nün bir çalışmasının sonucunda bir makale yazılıyor ve GDO'lu ürünlerin insan sağlığına bir etkisi, kötü bir yan etkisi olduğu sonucu insanlar için olmadığı sonucuna varılıyor. Yani kaç yılında, bundan 2-3 sene önce bu makaleyi yayınlamışlardı ama şu anda gerçekten hala benim aklım almıyor. Yani birçok kişi de aynı görüşte GDO'lu ürünlerin zararlı olduğunu düşünüyoruz ama insanlar o şekilde değil dediler. Yani bilim adamları GDO zararlı değil dedi o zaman ama arkadaşlar tabii ki zararlı. Yani biz bilim <laughs> adamlarından iyi mi bileceğiz derseniz tabii ki ben de bunu söyleyemem ama yani bunu zamanla göreceğiz. Tabii ki bu bizim kendi fikrimiz oluyor. Zamanla göreceğiz bakalım. Bak kelebekler için zararlıymış mesela. İnsanlar için de ne kadar zararlı olacağını zamanla öğreneceğiz. 14. sorudayız. Aşağıdaki açıklamalarda her önermeye gerekçesiyle birlikte verilmiş. Önerme bir bilgi söylüyor. Bunun da gerekçesini açıklıyor. Çünküden önceki kısım önermeyi, sonrakisi de gerekçesini ifade ediyor. Tamam. Önerme doğru, gerekçe doğru ise şu, önerme doğru, gerekçe yanlışsa bu falan filan diye söylemiş. Anahtarla bu maddeleri 1'den 4'e kadar ne? Anahtarla bu maddeleri 1'den 4'e ilerleyerek cevaplandırdığımızda doğru eşleştirme hangisinde verilmiştir? Tamam.
Bakalım. Başlayalım o zaman. Eşeysiz üreyen canlılarda vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyon kalıtsaldır. Örneğin amip düşünelim. Amip zavallım tek başına üreyen bir adam. Tek hücreli bir canlı. Şimdi bunun vücut hücrelerinde bir mutasyon gerçekleşirse çocuklar, yani çocuk demeyelim de yani 10 bölünüp çoğalınca 2 olacak, 2'den 4 olacak ya. Bunlar da sonuçta çocuklara aktarılmış olacak. Çünkü eşeysiz ürüyor. Yani bunu koronavirüs gibi de düşünebilirsin. Mesela koronavirüs bir mutasyon geçirdi. Ondan sonra 2 oluyor, 4 oluyor, 8 oluyor eşeysiz ürediği için. Hepsi mutasyonlu çıkıyor ondan sonra. Bu doğru. Çünkü eşeysiz üreyen canlılarda mevcut vücut parçalarından yeni canlılar oluşumu gerçekleşiyor. Doğru arkadaşlar. Bunun ikisi de doğru. Önerme de doğru, gerekçe de doğruysa X. Buna X diyeceğiz o zaman. Canlılarda mutasyon oluşmasında DNA'da meydana gelen değişimler evet sebep olur. Doğru. Çünkü DNA'larda her yok canım. DNA'nın her canlıda bulunmasıyla alakası yok. DNA genetik kod bilgi içeriyor. O bilgi değişirse mutasyon oluyor. Evet, o zaman önerme doğru ama gerekçesi yanlış. Bu Y. 3'e bakalım. Sperm ve yumurta gibi yapılarda meydana gelen mutasyon kalıtsaldır. Yanlış oldu burası, değildir demiş. Çünkü bazı mutasyonlar üreme ile sonraki nesillere aktarılıyor. Evet, kalıtsaldır ve bu mutasyonlar üreme hücrelerinde gerçekleşen mutasyonlar kalıtsaldır. Sonraki nesillere aktarılır. Bunun önermesi yanlış, gerekçesi doğru. Evet, bu da Z oldu. Bir anne adayının hamileliğin ilk aylarında röntgen filmi çektirmesi aşırı zararlıdır. Kesinlikle yasaktır. Almazlar. Çünkü bu durum yavruda mutasyona sebep olur. Bunu komple yanlış arkadaşlar. Bu da T oldu. Cevabımız X, Y, Z, T'den sırasıyla A şıkkı oldu. 15. sorudayız. Bir bitkinin fotosentezli görevli yapı ve kısımları arasındaki ilişki yukarıda verilmiştir. Arkadaşlar yapraklarda yeşil kısımlarda oluyor fotosentez biliyorsunuz. Çünkü klorofil barındıran yerler yeşil oluyor. Klorofil zaten bitkiye yeşil rengini veren yer. Hücrenin içerisinde, tamam dedik. Bu yapı ve kısımlarla ilgili olarak açıklamalardan hangisi yanlıştır? Fotosentez yapılmasında görevli yapılar toprak üstünde bulunuyor. Yapraklar doğru. Her bitki hücresi karbondioksit emerek oksijen üretiminde görev yapabilir. Arkadaşlar bu olmadı. Neden? Çünkü bitki hücreleri her yerde var. Şimdi sadece yaprağında hücre yok ki. Bunun kökünde var, gövdesinde var, çiçeğinde var, meyvesinde var. Meyve fotosentez yapıyor mu? Yok. Çiçek yapıyor mu? Yok. Kökü yapıyor mu? Yok. Belki gövde bir miktar yapıyordur ama arkadaşlar bakın domates bitkisinin mesela meyvesi fotosentez yapmıyor. Fotosentez yaparak bitki ürettiği fazla şekeri meyve olarak depo ediyor. Meyvesinde depo ediyor ama maalesef ki meyvesi fotosentez yapmıyor mesela. Evet, bu gitti. Cevabımız Bursa oldu o zaman.
Yaprak hücrelerinin görevini yapması kök ile bağlantısının devamına bağlıdır. Tabii ki fotosentez için su lazım. Kökten su gelmezse bitti. Besin ve oksijen üretimi bitkinin yeşil kısımlarında meydana geliyor. Bu da doğru. Arkadaşlar cevabımız Bursa çıktı. 16. sorudayız. Görür görmez tanıdık. Bu bir su döngüsü. Bu madde döngüsünün gerçekleşmesi durumlarından hangilerini sağlayabilir? Biyolojik yaşamın devam etmesi için bütün madde döngüleri önemlidir. Sadece su değil. Bütün madde döngüleri biyolojik yaşamın devam etmesi, yani canlıların hayatta kalabilmesi için hepsi önemlidir. Sadece su döngüsü değil. Karbon oksijen döngüsü de olmasa ya da azot döngüsü de olmasa yok oluruz arkadaşlar. Su kaynaklarının korunmasını sağlıyor. Doğru, temiz su kaynakları için buharlaşıyor, yoğuşuyor, yukarı aşağı yapıyor. Tarım faaliyetlerinin yapılmasında da su kullanılıyor. O yüzden tarım faaliyetleri yapılırken kullandıkları gölün suyu tekrar yerine gelmese arkadaşlar yağmurlarla falan, o zaman o göl biter. Göl biterse orada tarım yapılmaz. Evet, cevabımız Denizli. 17. sorudayız. Çocuklar, maddelerin ısı alışverişi ve hal değişimleriyle ilgili ne öğrendiniz demiş. Buna göre de hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Maddenin sıcaklığı arttıkça sahip olduğu ısı enerjisi... Arkadaşlar maddenin ısı enerjisi olmaz. Bir madde ısı alışverişi yapabilir ama maddenin ısı enerjisi olmaz. Maddenin sıcaklığı arttıkça sahip olduğu ısı enerjisi ve taneciklerin titreşimi artar. Şöyle söyleseydi daha iyi olurdu. Maddenin sıcaklığı arttıkça sahip olduğu iç enerjisi artar ve taneciklerin titreşimi artar deseydi kabul ederdim. Ama bir maddenin ısı enerjisi kelimesine ben dayanamıyorum arkadaşlar. Bu yanlış bir cümle olmuş. Demek ki bu iyi öğrenememiş. Devam edelim. Cevap Adana değil ama neden onu da söyleyeyim. Arkadaşlar Ceyhan cevabı da yanlış. Burada maddenin ısı enerjisi diyerek yani bir nevi doğru kabul etmiş ama bu yanlış. Bunun cevabı hem Adana hem Ceyhan. Soruda hata var. Bir maddenin ısı enerjisi olmaz. Gözlerinden kaçmış demek ki kitabı hazırlayanların. Saf maddelerin hal değişimi sırasında sıcaklığı değişmez, sabit kalır. Bütün hepsi hal değiştirdikten sonra sıcaklığı artmaya devam eder. Bu doğru. Oda sıcaklığındaki meyve suyu içerisinde buz azaltılırsa buz ile meyve suyu arasında ısı alışverişi olur. Buz atılırsa, özür dilerim. Evet, meyve suyunun içerisine buz atarsan meyve suyu sıcaksa, buz da soğuksa tabii ki aralarında bir ısı alışverişi gerçekleşecek. Bak bu doğru bir cümle olmuş. Oda sıcaklığındaymış meyve suyu. Evet, sıcakmış. Buz atarsan ne olur? Sıcak olan meyve suyu soğuk olan buza ısı verir ve buzu eritmeye başlar. Yani önce sıfıra getirir, sonra eritmeye başlar.
Belki daha soğuk bir buzdur. Neyse, sonuç olarak bu da doğru. C'ye bakalım. Soğuk bir cam şişenin dışında damlacıkların oluşması buharlaşma değil, yoğuşmayla alakalıdır. Havadaki nem soğuk olan cama çarpınca ısısını cama veriyor. Kendisi üşüyüp soğuyup suya dönüşüyor arkadaşlar. O yüzden bu da yanlış. Buharlaşma değil, yoğuşmadır. Cevabımız hem A hem C. Evet, bir maddenin ısı enerjisi olmaz. İç enerjisi deseydi kabul edebilirdik. Maddelerin kendi içlerinde bir enerjileri var. Tamam, böyle iç enerji olarak kabul edebiliriz. Taneciklerin titreşimi artıyor. Bu da doğru. Sıcaklığı artan cisimlerin titreşimleri de artıyor. Zaten sıcaklık demek bir maddenin sıcaklığı taneciklerinin, o maddeyi oluşturan taneciklerin hareket enerjilerinin bir ortalamasıdır. Yani madde ısındıkça sıcaklığı artar. Sıcaklığı artınca da tabii hal değiştirmiyorsa sıcaklığı artar. Sıcaklığı artınca da titreşim hareketi fazlalaşacak tabii ki. Ama bir maddenin sıcaklığı arttıkça sahip olduğu ısı enerjisi diye bir şey yok. İç enerjisi kelimesi burada doğru olurdu ama maddenin ısı enerjisi olmaz. Evet, olabilir. Devam edelim. Aşağıdaki resimlerde verilen ürünlerden hangisi kimya endüstrisiyle ilgili değildir? Arkadaşlar organik olan hariç her şeyi kimya endüstrisi yapıştırabilirsiniz. Sebzeler organiktir, kimya endüstrisiyle alakası yok deyip geri kalanların hepsini kimya ile alakalıdır diyebiliriz. Boya, ilaç, kozmetik ne ararsanız aklınıza gelebilecek her şey de kimya endüstrisinin elinin altından çıkıyor. 19. soruda Fulya bir tabağa koyduğu mumları yakarak bir terazi üzerine koymuş. Mumların üzerindeki cam fanus ile kapatarak terazideki kütle değerini not etmiş. Bir süre sonra mumlar sönmüş. Son durumu da tartmış ve ne görür? Tabii ki ağırlıkların değişmediğini görür. Arkadaşlar burada bir yanma tepkimesi var. Belki mum azalabilir ama sonuçta içeride duman artıyor. Nedenini de söyleyelim. Çünkü kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur. Ha, duman dışarıya çıksaydı terazide hafiflediğini görürdün. Ama fanusla kapattığın zaman duman dışarı çıkamazsa o zaman toplam kütle içeride hapis kalır ve değişmez. Bu hangi soruya cevap bulamaz demiş. Mumu oluşturan bileşiğin moleküllerini burada görüp tanıyamaz, anlayamaz. Cevabımız Adana. Yanma tepkimesinde neden mumlar bitmeden sona erdi? Çünkü oksijen bitti. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle korundu mu? Evet korundu. Tartıdaki değer değişmedi. Kimyasal tepkime sonucunda maddenin fiziksel özelliği de değişti mi? Evet, katıydı, gaza dönüştü. Bu sorulara cevap bulabilir ama gelin görün ki bileşiklerini göremedikleri için cevap veremez.
20. sorudayız. Dimitri Mendeleev kendi döneminde bilinen 63 tane elementi günümüzdeki periyodik sistemin ilk örneğini oluşturmuş. Arkadaşlar gerçekten yani o dönemde helal olsun diyelim. Atom ağırlıklarına göre sıralayan Mendeleev böyle sakallı makallı bir adam, fotoğrafını hatırlıyorsunuzdur. Ben buna pazarcı diyorum açıkçası. Gerçekten çok bizimkine o kadar yakın bir şekilde dizmiş ki adam, helal olsun diyorum yani. Neredeyse birebirini bulmuş. Öyle söyleyelim. Biz şu anda tabii ki Henry Moseley'in bulduğu atom ağırlıklarına göre sıralanmış şeklini kullanıyoruz. Daha doğrusu onu da Glenn Seaborg'un değiştirmiş halini kullanıyoruz. Ama Mendeleev yani proton daha keşfedilmeden önce ağırlıklarına göre sıralayarak gayet güzel, bizimkine çok yakın, çok benzer bir tablo hazırlamış. Evet, oluşturduğu tabloda keşfedilmemiş bazı elementler için boş yerler bırakmış ve özellikleriyle ilgili bilgiler vermiş. Evet arkadaşlar, gerçekten de adam boş olan yerleri, yani dolduramadığı yerleri boş bırakmış. Öyle Şankortius gibi buralara da bir şeyler yazalım, buraya su yazayım, buraya karbondioksit yazayım, iyon yazalım, bileşik yazalım yapmamış. Demiş ki burası boş kalacak. Bak şimdi biz bunu bulamadık ama ileride teknoloji ilerleyince bunu bulacaklar. Bu da zaten aynı gruptaki bunlara benzeyecek falan diye böyle söylemiş yani adam. Helal olsun. Yani zamanının uzaylılarından, öyle söyleyeyim. Elementleri tabloya atom numaralarına göre yerleştirmemiş. Maalesef ki bu adamın zamanında atom numarası bilinmiyor. Atom numarası diye bir şeyden haberleri yok. Proton bilinmiyor çünkü bu adam ağırlıklarına göre sıralamış. O yüzden cevabımız Bursa oluyor. Evet, pardon. Denememiz burada bitti arkadaşlar. İnşallah hepiniz full çekmişsinizdir diyeceğim ama burada hem 17. soruda hata var. Evet, hem de şu balonlu soruda bir balonun ağırlığı artıyor diyordu. Neredeydi? Heh, burada. Balonun ağırlığı silgi bağlandığı için artıyor diye kabul etmiş adam. Haberiniz olsun. Yoksa bu iki şıkta bir hatalar var. İki soruda. İnşallah 18 tane doğruyu en azından herkes yapmıştır. Ya da bunları da A, C işaretlediyseniz ikisini de doğru kabul ederseniz belki full bile çekmişsinizdir. Evet, bir sonraki denemede görüşmek üzere.